Merhabalar, bekar mısınız?
Bakarım. Genel olarak kendime hayırlı bir kısmet bakarım.
Bulabildiniz mi peki?
Metrobüslerde kısa süreli aşklar yaşanıyor tabii. Aşk hayatım akbil bakiyem kadar. Ya tamam aslan burcuyuz da bu kadar da yalnızlık yeter.
Peki seçici misiniz?
Geçiciyim. Kızlar her uygulamada geçiyor beni. Bir türlü meşleşemiyorum ya. Az önce de metrobüste gördüğüm bir dakika yirmi saniyelik aşkımı arıyorum buralarda. Galiba şu kafelere girdi.
Nerede kalmıştık?
Evde. Bu yaşıma geldim hala evlenemedim.
Size bir haberimiz var. Happn'la hoşlandığın kızla yolunuz nerede ve kaç kere kesişmiş anında öğrenebiliyorsunuz. Hatta bir mekana hangi kişiler gitmiş görebiliyorsunuz.
Aha buldum.
Crushlandıktan sonra iki tarafta buluşmaya hazırsa uygulamadan bildirim geliyor bu arada.
Aha geldi. Kece beni metrobüste ittirdiler, ölmedim. Yerimi kaptırdım. Durağımı kaçırdım, yine ölmedim. Akbilim bitti. Aktarma yapamadım ama yaşadım. Seni bir kez daha görebilmek için yaşadım Keje.
Eşkıya.
Grip mi oldun Keje? Yarimi buldum. Geliyorum eşkıyalar. Bekleyin.